İyi Babalar Platformu geliyor. Önce prodüksiyon sorumuz var. Ardından takipçi sorumuz çarktan çıkacak. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk Barış Bey.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İbrahim Bey'e de selamlar olsun. Keyifle dinledim sizi. Bizler iyi. Sizler nasılsınız? Baktım, gördüğüm kadarıyla böyle sağlıklısınız, mutlusunuz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bizi de böyle buluşturduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum.
Ne demek? İlk iş babalık, ilk iş dostluk, arkadaşlık ve bunları öne çıkartmak. Evet, sizi bir tanıyalım. İyi Babalar Platformu olarak siz temsilen buradasınız. Sizi bir tanıyalım efendim.
Evet. Merhabalar, Burçin ben, Burçin Özkan. İyi Babalar Platformu'nun bir gönüllüsüyüm. İstanbul'dan bağlanıyorum. İyi Babalar Platformu'nun farklı şehirlerde gönüllüleri de olduğu gibi ben bugün sizlerle birlikte olmayı beraber kararlaştırdık.
Evet.
Bu kadar.
Okey, tamam. Hemen prodüksiyonun sorusuna geçeceğim. Zaten temsilen burada oluyorsunuz. 5 tane de 5 kişi alacağız. Tahminen 10-15 dakikamız var. Rahat bir şekilde sorularımıza cevap verebilirsiniz. Bir de takipçi sorumuz çarktan çıkıyor. Bizim fenomenimizdir. Çarkımız döner. Oradan bir renk gelir. O renkte hangi takipçimiz soru sorduysa şansınıza o soru gelir.
Harika.
Ama önce İbrahim abinin hazırladığı soruyu soruyorum size.
Harika.
Dernek olmanızla diğer ilk iş babalık diyen oluşumlardan nasıl ayrılıyorsunuz?
Öncelikle şunu açıkça söyleyelim. Bizim bir tüzel kişiliğimiz yok. Bir dernek statüsünde değiliz. Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Kendi aramızda çok konuştuk bunu. Diğer oluşumlardan nasıl ayrılıyoruz? Daha lokal değiliz. Hani İstanbul'da biliyorsunuz bir ilçeden ilçeye gitmek, bir araya gelmek ya da insanlara ulaşmak, siz daha iyi biliyorsunuz. Başlı başına bir sorun. Anadolu'da bir şehirden bir şehre yolculuk yapmak gibi aslında. Ama biz zaten kuruluş felsefemizde de böyle oluşturmamıştık kendimizi. Yani bir yerel örgütlenme şeklinde oluşturmadık. Böyle bir felsefemiz olmadı. Daha çok hani babalığın iyi yönlerini ortaya koyabilecek daha geniş kapsamlı, farklı il ve ilçelerde temsilciler ve gönüllülerle bu işi yürütmek gibi bir amacımız vardı aslında. O yüzden başta işte söylediğiniz gibi Samsun'da ilk iş babalık platformu, Bergama'da ki dernek hakeza çok lokalle çok güzel çalışmalar yapıyorlar ama bizim böyle bir imkanımız yok maalesef. Herkesin çünkü birçok faktörden dolayı biz daha çok hatta Almanya'da bile yürütücü ekibimizden gönüllümüz var. Denizli'de hakeza öyle. Ama Amaç ortak, babalığı ortaya çıkıyor. Babalığı tartışmak istiyoruz Türkiye'de. Çünkü siz de bu mecranın bir parçası olarak biliyorsunuz ki babalıkla ilgili Türkiye'de kurumsal anlamda AÇEV haricinde çok ciddi çalışmalar yapan kurumlar yok. Onun ötesinde sosyal medyada bile hep annelikle ilgili daha çok görürsünüz. Onlarca Instagram hesabı, işte sosyal medya hesapları görürsünüz. Anneliği anlatırlar, annelikle ilgili dertleşirler. Ama babalıkla ilgili maalesef bu alanda çok, hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Biz bu 2017'de bu platformu kurarken bayağı bir saha araştırması yapmıştık ve TÜİK'in babalıkla ilgili bir araştırması yok. Ve biz böyle biraz sağdan, evet çok ilginç.
<laughs> Böyle bir şey beklenmiyor.
Yani Türkiye'de kaç tane baba vardır deseniz TÜİK'in elinde böyle bir veri yok. Yani
İstatistik yok. İlginç.
biz bu istatistiği işte birazcık nüfusla veya farklı istatistiklerden çıkararak 13 milyon baba gibi bir babayı tahminen bulduk. Yani elimizde böyle bir veri de yok maalesef. Böyle bir araştırma da yok. Bunun bir parçası olmak istiyoruz. Biraz sonra yayına alacağınız oluşumlarla birlikte çok keyif alıyoruz ve ortak hedefimiz aynı. Sizlerin de olduğu gibi bu alanda sizleri de çok ilgiyle takip ediyoruz tabii.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bilmukabele, bilmukabele. Sağ olun Gülsüm Bey. Okey, o zaman geliyor değil mi sesim? Yayın kesilmedi.
Geliyor, geliyor.
Heh, harika, tamam.
Yani ben sorunuzu bekliyorum ama aslında hikayemizi anlatmaya devam edebilirim. Babalığı konuşmaya devam edebilirim varsa.
Okey, daha vaktimiz var. Lütfen, lütfen anlatın. Vaktimiz var tabii ki.
Ya biraz şeyden de bahsedelim. Bu İyi Babalar Platformu neden İyibaba? Bu isim bize ne çağrıştırıyor?
Süper konu. Buyurun.
İsterseniz oradan başlayalım. Yani 2017 yılında biz tabii ki hani bu hani çocuğunuz olacağını öğrenirsiniz.
Evet, evet.
Sonra cinsiyetinin ne olduğunu merak edersiniz ve ona bir isim bulmak için günlerce çalışırsınız, düşünürsünüz sevdiklerinizden. Bizim hikayemiz de aslında biraz böyle oldu ama başlangıcımız da şu. Bu platformun kurucusu olan arkadaşlarımızla birlikte biz aynı zamanda Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın Baba Destek Programı eğitimcileriyiz. Sahada farklı eğitici eğitimi alıp farklı görevlerde olan arkadaşlarımız da var. Biz de onlardan biriyiz. Yaklaşık ben 10 yıldır bu eğitimi gönüllü olarak Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nda Baba Destek Programlarını çok büyük bir keyifle ve oluşumdaki arkadaşlarım, İyi Babalar platformundaki arkadaşlarımla birlikte bunu keyifle veriyoruz. Ama şöyle bir şey var, bunu incelediyseniz bilirsiniz, İbrahim Bey de bahsetti. Gerçekten Türkiye'de Anne Çocuk Eğitim Vakfı babalık üzerine müthiş araştırmalar yapan, çalışmalar yapan, babalığı farkındalığını ortaya koymaya çalışan çok yegane, hatta benim nazarımda dünya çapında bir sivil toplum örgütü. Çünkü bunu gönüllü ordusuyla bunu yapabilmek gerçekten çok zor ve bunu başarabiliyoruz biz. Bunun parçası olmak da bize ayrıca gururlandırıyor.
Bravo.
Ama bir taraftan da şöyle bir şey var.
Çok güzel.
Baba destek programının 3-6 yaş ve 7-11 yaş programları yapılandırılmış programları var. Yani bugün sahada uyguladığımız, şu parantezi de açayım, İbrahim Bey orada da söyledi. Pandemi sürecinde baba destek programının çevrim içi ortama dönüştürülmüş hali baba buluşmaları yapıyoruz biz. Buradan 10 hafta boyunca çevrim içi ortamda böyle sizlerle sohbet ettiğimiz gibi yaklaşık 10-15 babayla biz bu eğitimleri de orada veriyoruz, yapıyoruz. Ama 11 yaşından sonra biz hani bu eğitimleri verip bitirdikten sonra babalar bizi arıyorlar. İşte ya hocam işte çocuk büyüdü, 13 yaşına geldi, ergenliğe geldi, ne yapmamız gerekiyor? İşte şöyle yapıyor, benim nasıl davranmam gerekiyor? Aslında bizim hikayemizin çıkış noktası biraz da o. Yani bu programdan sonra 0-18 yaşında çocuğu olan babalar ne yapacak? Ne yapması gerekiyor? Bizi aslında İyi Babalar Platformu'nu yönelten, kurmamızı ya da böyle bir oluşumun içerisinde olmamızı sağlayan şeylerden bir tanesi, sebeplerden bir tanesi de bu olmuştu. Çünkü 11 yaşından sonra biz baba çocuğuna nasıl ulaşacak? Ergenlik denen çok aslında zorlu ama aslında keyifli de bir süreci, nasıl yönetecek?
Öğretici. Öğretici.
Öğretici, evet, öğretici ve keyifli bir, aslında zorlu ve keyifli bir süreci nasıl yöneteceğimizi de bilmiyoruz. Haliyle biz burada biraz da babalara bu noktada biraz fırsat yaratabilmek, bu imkanları nasıl oluşturabiliriz? İşte farklı sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yaparak ki burada parantez açıyorum, bizim en büyük destekçimiz Anne Çocuk Eğitim Vakfı. Bu noktada bize birçok fırsatlar yaratıp bizi bu babalarla buluşmayı sağlayan, aynı zamanda bu BADEP ve baba buluşmalarının haricinde farklı etkinliklere de birlikte olmamızı sağlayan kuruluşlardan bir tanesi ve hikayemiz böyle başladı aslında.
Harika.
Ve biz kendimizi burada konumlandırırken biraz daha savunuculuk faaliyetlerini ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Yani biz aslında biraz daha babalığı Türkiye'de tartışırken savunuculuk yönünü ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü biz toplumda her babanın çocuğu için iyi baba olmasını hedefliyoruz. Ya bunun için de babalık rollerini fark etmelerini sağlamak için onlara fırsatlar yaratmak, çocukların gelişiminde, gelişim üzerindeki etkisini görmelerini sağlayabilmek için de savunuculuk faaliyetleri yapmak gibi bir amacımız var. O noktada ne yapıyoruz? Örneğin pandemide biliyorsunuz herkesin sağlık durumları, ekonomik durumları çok farklı değişkenlikler gösterdiği ve hala o sıkıntıların devam ettiği bir süreçteyiz. Bu krizi de fırsata çevirmeye çalıştık açıkçası. Örneğin bizim yürütücü ekip diye tanımladığımız bir oluşumumuz var. Yatay bir ilişkiyle ilerliyoruz. Bir baba, içimizden bir baba işte durakta beklerken Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Anne bebek destek paketiyle ilgili bir ilanı görüyor ve ilan dikkatini çekiyor. Çok ilginç.
Süper.
Gerçekten hani orada oluyor ve aslında bir bakıyor ki orada 0-4 yaş çok güzel bir uygulama aslında. 0-4 yaş olan bebeklere anne destek paketi veriyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ama paketin içeriğine baktığımızda babalara yönelik hiçbir şey yok. Sanki çocuğun gelişiminden sadece anne sorumluymuş gibi. Mesela biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne ulaştık ve bu konuyla ilgili bir toplantı yaptık. Yani çocuğun gelişiminden sadece anne sorumlu değil, aslında babayla da ilgili ne yapabiliriz? Bunu konuştuk mesela. İşte paketin içeriğinde ne var? İşte bebek bezi var, işte 0-4 yaşında çocuğa zıbın var vesaire. Babaları ne? Baba nerede bu rolün içerisinde? Bu baba niye yok? Aa, tamam olabilir, ne yapabiliriz? Aslında biz bunları yapıyoruz. İşte onlar daha çok kurumlarla, hatta üniversitenin
Süper, süper. Ama biraz farkındalığı hocam bu şekilde aslında bizim gözümüzü dört açıp farkındalığı bu şekilde yakalatmamız da. Madem hani biz biraz daha özellikle sizin gibi kuruluşlar ve üyeleri buna daha açık ve bunu yakaladığı zaman bu şekilde harekete geçtiğinde karşılığı çok hoş olmuş. Beğendim yani, biz düşünemedik hadi birlikte yapalım diyen bir karşı taraf var. Bu da çok güzel bir iletişim olduğunu gösteriyor anladığım kadarıyla.
tabii mesela şeyde söyleyebilirim. Gene böyle bir fark ettiğimiz bir şey oldu. İsmini vermeyeceğim üniversitenin. Belki olumsuz etkilenirler. İşte üniversitenin psikoloji bölümü çocuk geliştirme, çocuk ve aile araştırmaları laboratuvarı diye bir bölüm kurmuş. Bir gün onlara mesaj attık. İnceledik yayınlarını, hep anne üzerine araştırma var. Anne çocuk üzerine. Bir gün mail attık, dedik yani bu baba nerede? Bu çocuğun gelişiminde babanın hiç mi yeri yok?
Baba ne?
Baba nerede? Yani babanın sonra tabii oradaki gönüllü öğrencilerin kurduğu aslında bir kulüp gibi bir şey düşünebiliriz. Onlarla da bir toplantı yaptık mesela. Çok hoşlarına gitti. Yani biz böyle babayı dert edinen bir bu tür savunuculuk faaliyetlerini çok önemsiyoruz. Aslında bizim farkındalığımızı da geliştiriyor bir taraftan. Bir taraftan da bu tip kurumlara bu farkındalığı da yaratmak istiyoruz.
Harika.
İzninizle bir şey daha söyleyeceğim ki son zamanlarda gördüm.
Tamam, ben izninle vaktimiz şey oluyor, takipçi sorusunu kaçırmayalım diye bir toparlayalım hocam, hemen takipçi sorusuna geçelim.
Tamam, söz sizde. Tamam. Toparlıyorum oradan. Çünkü bizim son zamanlarda çok önemsediğimiz bir şey var. Onu bizim sayfamızdan da bakabilirsiniz.
Buyurun.
Yaklaşık 500 katılımcıya yönelik bir babalık izni anketi yaptık biz birkaç ay önce ve bunun sonuçlarını görebilirsiniz. Yaklaşık 19 soruluk ve gerçekten babalar babalık izninin aile ilişkilerini, çocuklarıyla ve eşleriyle olan ilişkilerini güçlendireceğine dair müthiş veriler var. Onları da sayfamızda incelerseniz çok mutlu oluruz. Biz çok Önem verdiğimiz bir araştırmaydı.
Kesinlikle. Ben de kurumsal bir firmada çalışarak hayatımı devam ettiriyordum. Şimdi kendi işimi yapmaya başladım. Dört gözle çocuklarımın yanına gitmeyi bekliyorum ve uzun zaman geçirmek, onlarla vakit geçirmek, onlarla olmak gerçekten hayat enerjisi veriyor. Ve hem onlara hem bana çok faydası var.
Kesinlikle.
Hocam hemen çarkı çeviriyorum. Bakalım hangi renk gelecek. Favori bir renginiz var mı?
Kırmızı benim favori rengim.
Okey.
Ama fark etmez. Orada şansımıza ne çıkarsa.
Kırmızı geldi. Bravo. <laughs> İlkinden süper. Süper. Hemen bakalım kırmızıda hangi sorumuz var? 2 dakikamız var hocam. Soruyu getiriyorum size. Ebruli kullanıcı adıyla bir takipçimiz sormuş. İyi baba, kötü baba mı? İyi ebeveyn, kötü ebeveyn mi? Diye bir soru sormuş.
Aslında onu o zaman süper. Ben Doğan Cüceloğlu'ndan bir alıntı yaparak ben bu soruyu cevaplayayım isterseniz. Doğan Cüceloğlu'nun müthiş bir kitabı vardır ki ruhu şad olsun.
Okey.
Bizimle bir canlı yayına çıkmak gibi projemiz vardı. Maalesef canlı yayına çıkmadan kaybettik. O yüzden çok üzüntülüyüz. Ruhu tekrar şad olsun.
Çağla.
Doğan Cüceloğlu babasını tarif ederken şöyle diyor aslında. İşte kendi bilinci içerisinde, kendi varoluşu içerisinde kötü niyeti olmayan, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan, kendi halinde olan bir adam. Aslında babasını böyle nitelendiriyor. Yani iyiydi babası. İyi niyetli bir babaydı ama benimle ilişkimi, yani çocuğuyla olan ilişkileri iyi değildi. Aslında biz orada iyi baba, kötü baba derken biz kötünün karşıtını alıyoruz, iyiliğini. Çünkü babalık kültür yoluyla öğrenilen bir davranış. Öyle. Bunun bir kitabı yok. Deneme yanılma yoluyla öğrenmeye çalışıyoruz ki bu bazen çocuklarda travmalara ya da büyük acılara sebep verebiliyoruz. Bunun için babalık yalnız kalmış, yalnızlaştırılmış aslında, siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. O anlamda biz ve bizim gibi birazdan bağlanacağız arkadaşlarınız gibi Türkiye'de bu işe kafa yoran sizler gibi tüzel kişili olan kuruluşlar aslında babalığın iyi yönünü ortaya koymaya çalışıyoruz. Hani kulağını çeken bir baba aslında şiddet uyguluyor ama çocuğunun iyiliği için yaptığını düşünüyor. Biz ona bunun yanlış olduğunu anlatmakla yükümlüyüz. Kendimizi, sorumluluğumuzu böyle hissediyoruz.
Evet.
Ama ona kötü baba demememiz gerekiyor. Çünkü o iyiliği görememiş, alternatif bir şey görememiş aslında.
Kesinlikle.
Bu noktada biz yalnızlaştırılmış babanın yanında olmaya, onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum, sorunuzu cevaplayabildim mi?
Süper. Süper. Cevabı harika cevapladınız. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Renk kattınız. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Diğer babalara doğru ilerliyorum.
Ben de selam söyleyeyim herkese. Size iyi yayınlar. Çok memnun oldum. İnşallah başka zaman görüşmek dileğiyle. Diğer arkadaşlara da selamlar olsun buradan bizi izleyenlere.